Gel kucağıma.
Unutma. Geçen
Hadi koş yakala koş.
Yakala yakala.
Esna koş uçsun hadi. Bak burada da var. Esna buradakine git. Buradakine git. Bak orada var.
O da var.
Evet hadi git bakalım.
O var. Ben onu ya burada kuş kalmış. Yeni yıkayacağım. Ben gelsene yakalamadım. Ya ben seni bak orada kuş varmış.
Orada kuş mu varmış? Hadi buradakini yakalar mısın? Hadi gideceğiz. Hadi vapur kalkacak anneciğim.
Yakala, yakala, yakala. Bu seni yakala.
Hadi. Hadi bir sonraki vapura kalmayalım hadi.
Ne?
Hadi yürü bakalım.
O da kuş varmış.
Buradakine git bak, buradakini yakala. Hadi anneciğim.
Ya buradan çıktı.
Nerede?
Oh, ya seni yakalama. Seni bulacağım seni.
Esna. Esna. Kız böyle git böyle.
Ne böyle?
Esna bak orada.
Ben orada kuş varmış. Uçana ya uçana bak seni yemek yiyor, yakala yakala yakala.
Böyle kakasını yapıyor. Ben de öldüm. Bak kakasını yapıyor.
Ya yakalama yakalama yakalama.
Kakasını yapıyor.
Yiyecek seni.
O Esna o, o kakasını yapıyor annesi.
Bak yakaladı. Gitti.
Bak kakasını yapıyormuş.
Uçan yerde bütün uçan bak orada diyor bak sen.
Anneciğim kakasını yaptığı için uçmuyor. Kaka yapıyor.
Makakı yapıyor bak.
Ya bak kaka yapıyor bak.
Şimdi uçuyor.
Gördün mü?
Sonra.
Gördün mü? Kakasını yapıyor. Bak ayağını kaldırmış kakasını yapıyor.
Ah, yapardan gitti ehnanı.
Bak kakasını yapıyor kuş. Bak kakasını yapıyor.
Ya yap böyle.
Ama yapsın.
Buraya.
Bak uçtu.
O da gidiyordu.
Hadi gel gidelim. Baba bekliyor bizi.
Abi bekliyor. Kaç bize.
Hadi baba bizi nerede bekliyor?
Kaç.
Beşiktaş'ta.
Sana kaç. İşte bu. Kaç.